Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel desenli bir yazma çalışacağım. Yazmam reyhan arkadaşlar. Bakın rengarenk iplerimiz de bugün rengarenk. İplerimi tanıtayım. Pudram 524, yeşilim 266, morum 188, mördümüm 534, sarım hardal sarısı 768. İplerim oyalı suni ipek iptir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Ben şu şekilde yazmama başladım. Bakın şöyle netleştireyim önce. Şimdi arada 3 tane zürafa var ve kiprik çalışıyoruz. Bakın. Bu 1, 2, 3, 4. zürafamızın içine geriye alıyorum. Aldığım yere 2 tane kiprik yapıyorum aynı boyda. Bakın. 1 ve 2. Hemen yanındaki zürafamın içine iniyorum. Ben tülbentlerimi tersinden kıvırıyorum. Onu söyleyeyim size. Bakın burası düz yeri. Burası ters yönü. Gördüğünüz gibi. Oyam daha güzel duruyor. Çünkü tersinden kıvrılınca yazma her zaman şık durur. İki tane zürafa yaptım. Hemen birini geriye aldım ve buraya ip attım. İp attığım yere 3 tane kiprik yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar zemine iniyorum ve yine buraya bir kiprik yapıyorum.
Hemen yanındaki zürafamın içine iniyorum. Yine 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Dördüncüyü yapıp hemen geriye alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi hangi ipimizi takacağıma bakayım. Mor ipimi takıp geliyorum. Mor ipimizi taktık. Birinci kipriğimizin içinden sıkıca tutturalım. Şu altta kalan görüntü kirliliğini hemen keselim. Ve buraya 3 tane kiprik yapalım. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptık. Buralara zürafa yapıyoruz. Tekrar geriye aldım. Yine bir kiprik yapıyorum. Yaptık. Bir zürafa yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Yine kiprik çalışıyoruz. Bu kez 3 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. İner gibi yapıyoruz ve buraya da bir kiprik yapıyoruz.
Yaptık. Tekrar buraya iniyoruz. Son kipriğimizin içine. Buraya da kiprik çalışıyoruz. İnişine aynı şekilde olacak 3 tane. Bakın burada bir tane, bu araya bir tane, iki tane de buraya yapıyoruz. Tek düğüm çalışıyorum ben. Kipriklerim dönmesin diye. Bakın. Modelimiz hazır. Ben bu şekilde birkaç tane çalışıp hemen geliyorum. Sonra küçük detaylarımız var. Evet, bakın ben bu şekilde yaptım. Şimdi bir de sizinle yeşillerini yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Şuradan ipimizi tutturuyoruz. Sıfır çektim. Bir küçücük zürafa. Kiprik boyutunda değil çünkü. Sık iğne de yapabilirsiniz. Bakın. Oldukça güzel ve kolay. Ben böyle burayı ilerleteyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde de keseceğiz. Kesmeyi de göstereyim. Bunları dibinden kesiyoruz. Bunları hafif uzunlukta, çok değil. Bakın. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Modelimin kimin sayfasından yaptığımı da söyleyeyim arkadaşlar. İzni var. Menekşe'nin İğne Oyaları 38 arkadaşımın sayfasından yaptım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.